Los Angeles dendiğinde akla gelen yerlerden birindeyiz. Burası Hollywood Bulvarı. Demin gördüğünüz gibi yıldızların isimleri var kaldırımda ve yolun iki tarafında uzanıyor bu yıldızlar. Hollywood'a damgasını vuran tüm ünlüler veya ünsüzler bu yıldızlarda yaşıyor. Ve bu bulvar Los Angeles'ın en hareketli noktası aslına bakarsanız. Her saat kalabalık görmek mümkün. Ee, ünlülerin kostümlerini giymiş, karakterlerin kostümlerini giymiş insanlar var ve turistlere fotoğraf çektiriyorlar. Ee, burada törenlerin yapıldığı pek çok mekan var. En büyük törenler buralarda yapılıyor. Dünyanın en büyük organizasyonları bu bulvar üzerindeki salonlarda yapılıyor. Ve alışveriş merkezleri de görebiliriz burada. Yani turistler için hemen her şey burada var, mümkün. Ee, oldukça eğlenceli ve işlek bir yer. Şimdi son testimizde e, burada yapacağız ve bu test bakalım dört operatörün performansını nasıl gösterecek bize, ben de merakla bekliyorum.